Elektrikli dik süpürgesinin tanıtımına hoş geldiniz. Ben bu ürünü yeni aldım. Bir haftadır kullanıyorum. Gayet de başarılı. Günlük kullanım için ideal. Toz torbasız olması muhteşem bir avantaj. Görüyorsunuz üçgen başlıklı. Yalnız bu üçgen başlıklı resimde görüldüğü gibi altında fırçası yok. Evet, gördüğünüz gibi altında fırçası yok. Günlük öyle süpürgeç yönden pratik. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Şurada düğmesi var. Şu açma kapatma tuşu. Şöyle bırakayım. Bu açma kapatma tuşu. Şu kutuyu açma tuşu. Evet, haznesi bu şekilde. Bir filtresi var. Filtresini çıkarttığınızda içi bu şekilde. Ben bir haftadır kullandığım için çok memnun kaldım. Test ettim. Size de tanıtmak istedim. Bu şekilde 1 litreden fazla toz haznesi var. Ondan sonra çok güzel çekim gücü. Yalnız tek eksi yönü çok ses çıkartıyor. Günlük kullanım için gayet ideal bir ürün. Ama haftalık böyle genel dip bucak temizlik için pek tavsiye edemeyeceğim. Gördüğünüz gibi Blue House.